Evet arkadaşlar, HYUNDAİ HİMSEN marka makinemizi toplamaya devam ediyoruz. Elimde görmüş olduğunuz ateş çemberi, fire ring dedikleri çember. Ateş çemberi Türkçesi. Burada patlamanın meydana gelmiş olduğu bölüm, liner'in yüzeyini korumak amaçlı bu ateş fire ring'i kullanılıyor bazı makinalarda. Bu makineler bu parçalarla lineri ve ceketi aynı zamanda korumakla görevli. Bir deforme olursa bu parçayı değiştirerek daha az bir maliyet meydana geliyor. Bunun için yerleştirmeden önce dışına monikot sürüyoruz. Çünkü sökülürken biraz daha rahat çıkmasını sağlıyor monikot. Aynı zamanda ısıya altında çalışırken yapışmasını önlüyor. Bunu parçanın ve enjektörün. Enjektöre de aynı şekilde enjektörleri atarlarken de monikot sürüyoruz. Sökerken kolaylık olması açısından. Şimdi monikotu bu dış çembere süreceğiz ve şu kanalın kanal kısmı paftalı kısım aşağı gelecek şekilde bu şekilde takacağız. Şimdi görmüş olduğunuz şu çentikler, bunların aleti var. Sökerken bu alet vasıtasıyla çıkarılıyor. Eğer ki oldu da gemide o alet yoksa çıkma bir piston, makinenin kendi pistonunun sekmanını liner içine atarak sıkıştırmak suretiyle bunu çıkartabilirsiniz.